Zorlu mücadelede geçen haftanın yenilgisini affettiren taraftarına FC Fight Club takımıyla birlikteyiz. Bugün farklı skorla galip gelmeyi başardı. Maçın yıldızlarından adeta Brezilya'ya gidip gelmiş, o hareketleri öğrenmiş. Muhteşem <laughs> hareketlerle Gökhan İnce var. Gökhan, çok güzel oynadın sen bugün. Orta saha maçın orta sahası oldu. Neler düşünüyorsun maçla ilgili ve performansınla ilgili?
Valla geçen hafta şanslı bir mağlubiyet aldık. 2-0'dan maç verdik. Onun da biraz gazı vardı diyeyim. Bugün de takım oyununu çok iyi sahaya yansıttık. Çok iyi ataklar yaptık. Bunları gole de çevirdik. Galip geldik. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. Feyyaz arkadaşım da bugün yeni geldi takıma. O da çok iyi oynadı. Takımın en büyük desteğiydi yani yerden. Sonuçta kazandık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Cuma günü inşallah buradan da galibiyetle ayrılırız.
Teşekkürler Gökhan, güzel düşüncelerin için. Ve maçın yıldızlarından sağ kenarında Terry dediler, Lugano dediler, Yobo dediler, her şey dediler. Maçın yıldızlarından oldu kademede de Feyyaz. Yeni transfer. Neler düşünüyorsun Feyyaz sen de?
Yok abi, idolüm benim zaten Fabio Cannavaro. İlk önce bunu belirteyim. Takım arkadaşımı tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyetti. İyi pas yaptık. İyi ataklar yaptık. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Herkese başarılar.
Çok teşekkürler güzel düşüncelerin için. Ve muhteşem takımın kaptanı Burak Işıkal var yanımızda. Burak, çok güzel gollerin var. 4 golün var. Birbirinden güzel sert vuruşlarında kaleye isabet etti. Rakibi adeta parçaladı. Neler düşünüyorsun sen?
Şimdi öncelikle geçen hafta aldığımız bir mağlubiyet vardı. 2-0 öndeyken 6 kişinin kaldığımız için ister istemez maçı vermiş durumda bulunduk. Şanssız bir yenilgiydi. Hafta içi oturduk arkadaşlarla konuştuk. Hatalarımızı ölçtük, biçtik, tarttık. Bu sahada kendimizi aforoz ettik. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağımıza inanıyorum ben. Herkes artık ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor. Hep beraber kenetlendik artık.
Alman disiplini bundan sonraki maçlarda maçın son düdüğü çalana kadar bırakmayacağız diyorsunuz.
Evet. Bundan sonra Alman disiplinini, evet. İnşallah playoff'lara adımızı yazdıracağız.
Teşekkürler güzel düşünceler için. İddaa RakipBul İzmir Ligi'nde de bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. Çok sağ olun, iyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.